Değerli izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Hocam az önce ben size söylediğim işte bu ben yaptığım araştırma bir inşaat mühendisi araştırmasıydı.
Evet.
O zaman kentlere gelen göçlerin çokluğundan dolayı işte hatalı yerleşim, imara bağlı olmayan yerleşim, depremlerde, sellerde kayıplardan bahsetmiştim. Ama hiç benim aklıma o zaman açıkçası köylerde, daha doğrusu köylerde nüfus hep artmadığını fark etmiştim de ama nelere karşı geldiğini düşünmemişim.
Evet.
Şimdi burada onları siz söylüyorsunuz. Tabii sürekli olarak köylerde nüfus orana göre azalınca tabii tarım da azalacak doğal olarak ve üretim de azalacak.
Evet.
Bir konuşmalardan bir tanesinde KOBİ'lerden bahsediyorsunuz efendim.
Evet.
Küçük ve orta işletmeli, küçük ve orta büyüklükteki işletmelerden bahsediyorsunuz.
Tabii işletmelerden bahsettim.
Bunların köyler için, daha doğrusu kooperatifçilik için, tarım için, köyler için önemini biraz vurgulayabilir misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Şimdi küçük ve orta ölçekli işletmeler yalnız Türkiye'nin tarımında egemen değil. Dünyada da aslında bazı ülkelerin dışında tarımsal üretim etkinliği küçük ve orta ölçekli işletmelerde yapılıyor.
Evet.
Zaten dünyada kooperatifçiliğin başarısı aslında tarımsal amaçlı kooperatiflerle de ortaya çıkması temel nedeni bu.
Evet.
Yani küçük ve orta ölçekli işletmeler, tarımsal girdiler dediğimiz gübreyi, tarımsal ilacı, tohumu, damızlığı bu tarımsal amaçlı kooperatiflerle gerçekten daha ucuza almaları mümkün. Bu da yetmez. Diyelim ki süt üretiyorsunuz, diyelim ki meyve üretiyorsunuz. Bunların işlenmesi söz konusu. Bunu da iki seçenek var önlerinde. Ya büyük gıda fabrikalarına satacaklar, yani sanayi dediğimiz kesime satacaklar ya da kendileri tarımsal sanayici olacak. Tarımsal sanayici olmanın da yolu biraz önce değinmeye çalıştığımız gibi kooperatiflerin tarımsal sanayici olması gerekiyor. Yani şimdi Türkiye'deki bazı kooperatifler ne yapıyorlar? Küçük ve orta ölçekli işletmelerden aldıkları ürünleri topluyorlar ve bunları büyük dev fabrikalara satıyorlar. Yani pazarlama işlevleri var. Oysa pazarlama işlevlerinin çiftçiye fazla para getirmesi söz konusu değil. Nasıl çiftçi para kazanır? Çiftçi ürettiği ürünlere, süte, yumurtaya, aklımıza ne gelirse gelsin, katma değer kazandıracaksa ve katma değer Kooperatifler aracılığıyla çiftçide kalırsa, üreticide kalırsa o zaman para kazanır. Bakın bunun sütte çok önemli örnekleri var Türkiye'de. Söke'de çok büyük bir işletme var. Adını vermeyelim. Bu işletme çok büyük bir işletme. Büyük bir holding tarafından yönetilen bir işletme. Onlar bile çiğ süt satarak, yani büyük fabrikalara çiğ süt satarak para kazanamadıklarını gördüler ve kendileri ürettikleri sütü işleyecek bir şirket kurdular. Dolayısıyla tarım kesiminde üreticilerin para kazanması için tarımsal sanayici olmaları lazım. Peki tarımsal sanayiyi nasıl kurabilirler? Tek başına kuramazlar. Kooperatiflerle kurabilirler. Şimdi Türkiye'de bu yavaş yavaş kabul edilmeye başlandı. Biz başlangıçta üretici ya da çiftçi sanayici olması gerekiyor dediğimiz zaman bazıları ya sanayici ayrı, üretici ayrı olsun derlerdi. Ama geldiğimiz noktada şu, tekrarlıyorum, çiftçinin para kazanması için katma değerin onda kalması lazım.
Evet.
Nasıl kalacak? Çiğ süt satarak para kazanamaz.
Kendisi üret.
Çiğ sütü pastörize süt haline işleyecek fabrikaya sahip olduğu zaman, çiğ sütü yoğurda ya da peynire işleyecek sanayisi olduğu zaman para kazanabilir.
Bu da kooperatifler eliyle en rahat şekilde olur.
Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla bakın Türkiye'de işte bu kırsal nüfusun erimesinde temel nedeni bu. Yani artık çiftçi büyük tekellerin karşısında pazarlama güçleri yok. Yani domates üretiliyor bakın. Ya da geçtiğimiz aylarda ne oldu? Ödemiş'teki patates üreticileri, işte narenciye üreticileri ne oldu?
Evet. Hemen hemen her sene karpuzda, patateste buna benzer bir şeyler sürekli duyuyoruz zaten tabii.
İşte nedeni bu efendim. Nedeni bu.
Evet.
Yani siz üretiyorsunuz fakat sizin karşınızda büyük alıcılar var. O büyük alıcılar fiyatı onlar gerçekten yönlendiriyor. Siz neredeyse üretim maliyetini karşılayamayacak şekilde mallarınızı satmak zorunda kalıyorsunuz.
Üretici de tatmin olmuyor, tüketici de tatmin olmuyor.
Evet.
Çünkü yani tüketicinin verdiği fazla para üreticiye intikal etmiyor.
Tabii. Tamam.
Konuşmalarınızın bir yerinde şunu diyorsunuz, tarımsal ürünlerin işletmesindeki oran %3'ü 4'ü geçmiyor diyorsunuz.
Evet, evet.
Yani bu kooperatifçiliğin katkısıyla olan işletme kastediyorsunuz değil mi?
Dur. Evet, evet. Tabii tabii onu kastediyorum efendim.
Çok küçük bir oran %3'tür.
Bakın henüz daha Türkiye'de çok küçük. Çünkü Türkiye'deki kooperatifleşmenin de çok önemli sorunları var. Yani Türkiye geneli bu. İzmir biraz daha şanslı söylemiştik.
Evet.
Bu %15'ler düzeyinde tarımda üretilen ürünlerin kooperatif işletmeler tarafından işlenmesi. Bu işlenme çok önemli işlenmesi. Yani söz gelişi patates üreticisi Yalnız patates satarak para kazanamaz. Onu ne yapacak? Patates unu haline getirecek bir organizasyon, kooperatiflerle ya da parmak patates haline getirecek, değil mi?
Evet.
Ya da zeytin üreticisi ne yapacak? Şu anda zeytin üreticisi, zeytin gerçekten bu sene boldu oldu. Geçen seneki fiyatlarda oysa tarımsal ilaçlar arttı, gübreler arttı.
Evet.
Dolayısıyla burada defalarca söylemek gerekiyor. Çiftçinin para kazanması için aynı zamanda sanayici olması lazım. Bakın Türkiye'de bu olmadığı için kırsal kesim eriyor. Peki kırsal kesim nereye geliyor? Kentlere geliyor. Şimdi sormak gerekiyor. Kentlerde kırsal kesimden gelecek insanlara yeterince iş var mı?
Ne iş ver? Zaten ne işi yeterince ne iş vereceksiniz?
Tabii o yan evet gelmiş.
Tarımdan kalkmış gelmiş.
Olmadığı için bakın şu anda büyük şehirlerin civarında, hani o sözü sevmiyorum ama varoş dediğimiz gerçekten yoksul semtler oluşuyor. Bu yoksul semtlerin önemli bir kesimi kırsal kesimden gelip tarımdan başka herhangi bir şey bilmeyen insanlardan oluşuyor.
Evet.
Dolayısıyla deyim yerindeyse yerinde olduğunu biliyorum. Bir sadaka kültürü ve bir sadaka ekonomisi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey Türkiye ekonomisine, siyasetine yön verirken kırsal kesimin bu erimesini önleyecek düzenlemeleri kooperatif işletmelerle gerçekten düşünmek zorundayız. Çünkü kırsal kesimde bir kişiye meydana getirecek iş ile kent kesiminde gerçekten oldukça farklılık var. Yani kırsal kesimde daha az bir parayla siz iş olanağı yaratırsınız. Buna karşılık kente geldiğiniz zaman onun en azından 10 katı gerçekten bir sermaye gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, onu efendim kesinlikle çok çok iyi biliyorum.
Evet.
Hani tarım yönünden değil ama insanların yaşamlarının devlete mal oluşu yönünden biliyorum.
Evet.
Küçük beldelerde insanları çok daha ucuz bir şekilde refah içinde yaşatabilirsiniz.
Evet. Evet.
Ama büyük kentlere geldiğiniz zaman onu az önce söylediğiniz gibi 5, 18, 5, 8, 10 katına varan maliyetlerde ancak normal refah düzeyinde yaşatabilirsiniz.
İşte bunun niçin yapılıyor diye insanın aklına geliyor.
Tabii. Evet, şimdi tarımsal sanayi diyebilir miyiz bunu az önce söylediğinizde?
Soru. Evet. Evet, tabii, tabii.
İşte bu tarımsal sanayinin daha çok köy alanlarında, kırsal alanda kurulabilse idi bunlar zaten. O zaman bu göçün de önüne geçilecekti.
Tabii efendim, tabii, tabii.
Ve aklıma hemen şu geliyor, şeker fabrikalarının kuruluşu, Sümerbank fabrikalarının, çimento fabrikalarının Türkiye'nin nasıl dört bir yanına dağıldığı neredeyse eşit bir şekilde. Oradan bakıyorsunuz köy enstitüleri geliyor aklıma, Türkiye'nin dört bir yanına eşit dağıtıldı ama onlar bir düşüncenin ürünü.
Evet.
Cumhuriyeti ilk kuran insanların düşüncelerinin ürünü olduğu için Anadolu'yu gerçekten efendileri olarak düşünmüşler köylüyü.
Her şeyi oraya götürmüşler. Biz şimdi hepsini batıya çekiyoruz, büyük şehirlere çekiyoruz. Ondan sonra diyoruz ki Marmara bölgesi Türkiye ekonomisinin %60'ını, %70'ini karşılıyor. Ama bir tane felaket geldiği zaman ekonominin de %70'i birden çöküveriyor.
Evet, duracak, evet. Çok haklısınız.
Halbuki tarım için şöyle bir şey var. Gene sizin yazılarınızdan bir tanesinde anayasanın 171. maddesinde diyor ki devlet milli ekonominin yararlarını dikkate alarak öncelikle üretimin arttırılmasını ve tüketicinin korumasını amaçlayan kooperatifçiliğin gelişmesini sağlayan tedbirleri alır.
Evet, doğru, doğru.
Yasalar ne yapıyor bu arada?
Evet. Şimdi bakın, burada tabii kooperatifliğimizin önemli sorunlarına değinelim. Türkiye'de kooperatiflerle ilgili 3 tane yasamız var bakın. Bunları sayalım. 1163 sayılı Kooperatifler Kanunu, bu temel kanundur. Ama buna karşılık 1581 sayılı Tarım Kredi Kooperatifleri Yasası var. 4572 sayılı Tarım Satış Kooperatifleri var. Yani doğrudan doğruya kooperatifleşme ile ilgili 3 ayrı yasa var. Peki 3 ayrı yasa. Peki başka bir şey söylemek gerekiyor. Kooperatifleşme ile ilgilenen kaç tane bakanlık var? Ben size söyleyeyim. Yine de 3 tane bakanlık var. Birisi Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yeni adıyla ilgileniyor doğrudan doğruya kooperatifleşmeyle. Başka Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ilgileniyor.
O yapı kooperatifleriyle, evet.
Evet. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı da ilgileniyor. Dolayısıyla Türkiye'de mevzuat açısından da kooperatifleşmenin büyümesi, güçlenmesi ile ilgili karışıklıklar var. Üç bakanlığın ilgilendiği bir kooperatifleşme, üç ayrı yasanın ilgilendiği bir kooperatifleşme.
Evet.
Dolayısıyla bizim mevzuat açısından da önemli sorunlarımız var. Kanımca kooperatiflerle ilgili gerçekten Türkiye, madem ki anayasada bunu söylüyor ve dünyada da artık kooperatifleşmenin yönü, önemi giderek anlaşılıyor. Burada bir sadeleştirmek gerekiyor ve kooperatifleşmeyle ilgili bir tek yasa ve yine kooperatiflerle ilgili tek bir bakanlık.
Evet.
Belki de yapılması gereken önemli konulardan birisi kooperatiflerle ilgili, dünyada var bunun örnekleri, bir Kooperatifler Bakanlığı'nın kurulması gerekiyor. Madem ki küçük Türkiye'de yalnız tarım kesimi değil efendim, sanayi kesimi de öyle. Yani bizim esnaflarımız büyük mü? Bizim sanayicilerimiz genellikle Türkiye'de orta ve küçük ölçekli işletmeler değil mi? Yani istihdamın büyük bir kesimini bunlar oluşturmuyor mu?
Tabii ki.
Elbette. Dolayısıyla tek bir bakanlıkla ilgili mevzuatın sadeleştirilmesi lazım. Başka bir önemli konu o da şu.
Şimdi kooperatiflere gerçekten destek vermek lazım. Anayasamızın amir hükmü var. Peki kooperatiflerin desteklenmesi için gerçekten paraya ihtiyacı var. Peki tarımla ilgili şu anda bizim bankalarımız var. Örneğin onlardan birisi Ziraat Bankası değil miydi?
Evet.
Peki Ziraat Bankası'nın tarım kesimine ya da kooperatif kesimine verdiği faizlerin oranıyla diğer ticaret bankalarının verdiği oran açısından fark var mı?
Yok.
Yok. Yani dolayısıyla burada madem ki biz kooperatifleşme amir hükmü olarak anayasamızı yazmışız, özellikle tarımsal sanayiye ağırlık veren kooperatiflerin daha ucuz krediyle desteklenmesi lazım. Şimdi deminki oturumda şunu söylemiştik, 12 Eylül'den bahsetmiştim. Bunu böyle sıradan değil, gerekçeleriyle kooperatifleşme açısından da şunu söyleyebilirim.
Evet.
12 Eylül aşamasında Türkiye'de kooperatif hareket çok güçlüydü. Bakın. Bunlardan birisi tarımsal amaçlı kırsal kesimde tarımsal amaçlı kooperatiflerde, kısa adı KÖYKOP. Bu KÖYKOP 12 Eylül aşamasında bir Kooperatifler Bankası kurulma aşamasına gelmişti. Bunu yeterince bilmiyoruz biz.
Evet.
Bilmiyoruz. Dolayısıyla bizim kırsal kesimde kooperatifleşmenin sanayi kurar hale gelmesi için ucuz krediye ihtiyacımız var ve bunu gerçekten destekleyecek bir bankaya ihtiyacımız var. Onun için biraz önce söylediğimiz gibi mevzuatın sadeleştirilmesi lazım. Kooperatifleşme ilgili gerçekten tek bir bakanlığın kurulması ya da örneğin Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı içerisinde toplanması lazım diye düşünüyorum. Ve bir de bir banka ihtiyacı var.
Peki bak şey mümkün mü efendim? Bu kadar çeşitli dallardaki kooperatifin tek bir elde toplanması dünyada böyle mi? Yani tarım kooperatifleri, konut kooperatifleri vesaire gibi. Hepsi bir elde toplanabiliyor mu?
Şimdi sonuç olarak nedir? Biraz önce başlangıçta bir tanım yapmıştık efendim.
Evet. Tabii tanımın içinde aslında hepsi.
Evet, yani birey olarak güçsüz olan insanların ekonomik, kültürel ve sosyal açıdan bir araya gelerek güçlenmeleri.
Evet.
Bunun içerisinde konut da geçerli, bunun içerisinde sağlık da geçerli, bunun içerisinde tarım da geçerli.
O zaman bağımsız bir yönetim biçimi olması gerekiyor kooperatiflerle ilgilenen.
Evet. Bakın şu anda Türkiye'de kooperatiflerin bir kesimi algılamaya göre devlet denetimlidir. Şimdi devlet denetimde olduğu için demokratikleşme konusu da o kadar yüksek düzeyde değildir. Bakın işte geçtiğimiz 12 Eylül'den sonra kurulan dönem hükümetler zamanında bizim çok güçlü kurulmuş olan kooperatiflerin bazıları ne oldu?
Ellerinden fabrikaları çıkarmak zorunda kaldılar. Nedeni şu: o zaman devlete egemen olan zihniyet, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nun direktifleri yönünde dediler ki bu kooperatifler yalnız mal toplasın, ürün toplasın, sanayici olmasın dediler. Yani bunun İzmir'deki örneklerini bilmiyor muyuz? Tariş'in örneklerinden. Dolayısıyla bunların da özerk olması lazım. Türkiye'deki kooperatifler, bu özellik son derece önemli. Çünkü siyasal iktidarların niyetine göre, amaçlarına göre kimileri seviyor kooperatif hareketini, kimileri sevmiyor. Dolayısıyla burada özerk olmaları da, yani yasa yapıcının kooperatiflerin özerk olmasını sağlayacak düzenlemeleri de getirmesi lazım ki kalıcı olsun. Bakın yani devletlerin politikaları elbette gelecek iktidarlara göre değişebilir. Ama çok fazla oynamaması lazım. Örneğin tarıma bakış açısı çok önemli. Bugün niye biz samanı ithal ediyoruz? Türkiye samandan önce ne ithal etmeye devam ediyoruz hala? 10 milyar dolarlık tarım ürünleri ithal etmişiz efendim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Ziraatçılar Derneği'nin bir açıklaması vardı. Bırakınız sütü, eti, samanı, fındık ithal etmişiz.
Fındık çok iyi. Dünyada birinci üretici değil miyiz biz?
Evet, fındık ithal etmişiz.
Evet.
Marul ithal etmişiz efendim. Kavun karpuz ithal etmişiz. Çekirdeksiz üzüm ithal etmişiz. Şimdi burada bunu açıklamak lazım.
Evet.
Bakın, bunun nedeni ne? Çoğumuz gerçekten acaba neden ya sizin söylediğiniz gibi biz fındığı en fazla üreten ülkeyiz, fındık ithal etmişiz. Şimdi bu bizim bir Avrupa Birliği maceramız var. Dünyada ve Avrupa Birliği'ne giren ülkeler içerisinde Avrupa Birliği'ne tam üye olmaksızın Gümrük Birliği'ne giren tek ülke Türkiye. Ne demek bu efendim? Bu bizim dış ticaretimizin normlarının artık Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından değil, Brüksel tarafından belirlenmesi demektir. Peki bunun dış ödemeler dengesindeki etkisi nedir? Avrupa Birliği biliyorsunuz, Avrupa Birliği'ne üye olmayan kimi ülkelerle, örneğin Çin, Arjantin, Meksika gibi ülkelerle serbest ticaret anlaşmaları yapıyor. Serbest ticaret anlaşmalarıyla, özel gümrük tarifeleriyle bu ülkelerdeki mallar, biraz önce söylediğim ülkelerde Avrupa Birliği'ne giriyor.
Evet.
Bunlar Avrupa Birliği malı sayılıyor. Avrupa Birliği malı sayıldığı için Türkiye'ye de Avrupa malı gibi giriyor.
Avrupa malı girmiş oluyor.
Bugün örneğin Çin'le bizim dış ödemeler dengesindeki açığımız olağanüstü yüksek düzeyde.
Bunun nedenlerinden birisi bu.
Çok ilginç, hiç böyle düşünmemiştim. Evet.
Evet. Bakın geçenlerde Gümrük Birliği'ne imza atan o zaman hem Dışişleri Bakanlığı hem de Başbakan Yardımcısı Murat Karayalçın'ın bir açıklaması vardı. Hata yapmışız diyordu. Bir başka açıklama geçtiğimiz günlerde Kalkınma Bakanımız var. Zafer Çağlayan'da.
Evet.
Ondan bir açıklamaya geldi. O da serbest ticaret anlaşmalarından yakındı Sayın Bakanımız. STA diyoruz.
Evet.
Çünkü artık göze batmaya başladı. Gümrük Birliği ile Türkiye'nin geldiği nokta bu. Dolayısıyla bakın bugün iktidar partisi dahil muhalefetteki partilerin bu Gümrük Birliği olayını gözden geçirmelerinde fayda var. Neden fayda var? Türkiye dış ödemeler dengesi sürekli artıyor. Dış ödemeler dengesinin artması işsizliği besliyor. Nedeni şu, biz Türkiye'de üreteceğimiz malı Gümrük Birliği marifetiyle daha ucuza bulduğumuz için dışarıdan ithal ediyoruz.
Evet.
Ama bu Türkiye'de ne yapıyor? İşsizliği besliyor, yoksulluğu besliyor.
Ve bu kısır döngü, bu sürekli böyle döne döne gidiyor.
Kısır döngü.
Peki dönüş olabilir mi bundan?
Efendim bakın, olabilir tabii. Bakın hemen bitirmeden dönüşten önce bir örnek vermek istiyorum tarımda. Türkiye'de şu anda sığırlar kesiliyor, kasaba gidiyor. 6.000-7.000 liradan alınan sığırlar 2.000-3.000 liradan kasaba gidiyor. Bugün televizyonlarda bir haber vardı. Giresun'da bir dağ köyünde kırsal kesime inek dağıtmışlar. Bu insanlar inekleri besleyemez duruma gelmişler. Alın diyorlar, almıyorlar. Kasaba gönderecekler. Bağlantısını kuruyorum şimdi. Türkiye neden şu anda süt üreticileri para kazanamıyor? Şimdi Avrupa Birliği'nin elinde olağanüstü süt tozu stokları birikti efendim. Şimdi tarım ürünleri iki ana gruba ayrıldı. İşlenmiş tarım ürünleri, ham tarım ürünleri. İşlenmiş tarım ürünleri sanayi ürünleri kapsamına alındı. Türkiye'deki sanayiciler ucuza buldukları süt tozunu ithal etmeye başladılar. Ve bunu değişik süt ürünlerine işliyorlar. O zaman çiğ süt fiyatları düştü. 2009'da başlayan süreç devam ediyor. Yenilerek. Çiğ süt fiyatları düşünce çiftçi para kazanamaz duruma geldi.
Ve hayvancılık da geri gidiyor.
Bakın, Gümrük Birliği ile Türkiye'deki hayvansal üretim arasındaki bağlantı, işsizlik. Ben buradan teşekkür ederim. Bu Gümrük Birliği mevzuatını tekrar gözden geçirmek konusunda sizin aracılığınızla, bu televizyon aracılığıyla bir çağrı yapıyorum.
Gelin düşünelim bunları artık. Yani kayıtsız koşulsuz. Çünkü siz Brüksel'de dış ticaret normlarını belirleyecek komisyon içerisinde değilsiniz efendim diye düşünüyorum.
Evet. Ve tamamen kalkansız kalmışız. Güçlü hiçbir kalkanımız kalmamış.
Evet.
Efendim çok güzel şeyler söylüyorsunuz.
Evet.
Ben vaktimiz az kaldı. Bir konudan söz etmeden geçemeyeceğim efendim.
Lütfen.
Mahmut Türkmenoğlu, Bademler Köyü, İzmir'de kooperatifçilik, Bademler'den yetişip bakanlığa kadar giden bir yolculuk.
Evet.
Siz zaten bu öyküyü biliyorsunuz.
Evet.
Bana rica etsem bir iki dakika içinde özetlemeniz mümkün mü?
Teşekkür ederim. Güzel bir konu. Buradan gerçekten Mahmut Türkmenoğlu'nu anımsatmak kitlelere son derece önemli.
Evet.
Bademler biliyorsunuz Urla'ya bağlı bir köy.
Evet.
Yoksul bir köydü. Bu yoksul köyde o süreç içerisinde dönüşümü gerçekleştiren inanmış bir adam. Yoksul bir köylü çocuğu.
Evet.
Çok olumsuz koşullar altında eğitim görmüş, İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirmiş ama köyünden kopmamış, köyüne dönerek köydeki örgütlenme hareketinin önderliğini yapmış ve Bademler Kooperatifini kurmuş bir insan. Buradan ve Türkiye'nin 1970'li yıllardaki önemli gümrük bakanlarından birisi de olmuş. Bakın, kırsal kesimden gelmiş.
Evet.
İşte burada inanmışlık ve namusluluk olmak çok önemli. Yani elbette kırsal kesimden çıkan çok insan vardır. Ama bir kesimi onların bir kesimi içinden çıktığı toplumun sorunlarını, dertlerini unutmuştur. O artık sınıf atlamıştır. O artık çıktığı, geldiği sosyal tabakayı görmez. Mahmut Türkmenoğlu bunlardan birisi olmamıştır. İçinden çıktığı sosyal tabakayı, yoksul köylülüğü görmüştür ve orada yoksul köylünün kaderini dönüştürecek bir kooperatifleşme hareketini başlatmıştır. Bu açıdan Mahmut Türkmenoğlu şimdiki kuşaklara olduğu kadar gelecek kuşaklara da önder olmuş, önder olacak bir kişidir. Burada saygıyla anmak istiyoruz.
Evet. Evet, İzmir'de de böyle bir değerin yetişmiş olması, özellikle bir köyden çıkmış olması ve köyünü de tabii Bademler Köyü'nü zaten biliyoruz.
Evet.
Her konuda kendisini kalkındırmış, Türkiye'ye örnek olmuş bir köy, kooperatifiyle de örnek olmuş bir köy.
Şimdi de öyle.
Evet.
Çiftçilik kooperatifle varlığını sürdürüyor.
Evet.
Dileriz ki, yani İzmir'de biraz önce söyledik, Türkiye ortalamasına göre daha yüksek düzeyde sanayileşmiş, sanayi işine girişmiş kooperatifler var.
Evet.
Yüksek düzeyde değil. Bakın, şimdi Avrupa Birliği'ne tekrar dönersek, Avrupa Birliği'nde tarımsal üretimde Kooperatiflerin sanayileşmesi bazı ülkelerde %100 düzeyinde. Kesinlikle %50'nin altında değil.
Altında değil.
Kesinlikle değil.
Evet.
Yani özellikle süt ve sanayisinde %100'ler düzeyinde. Nedeni işte biraz önce söylediğimiz tarımda katma değer sanayi ürünleri kadar yüksek değildir. Katma değerin gerçekten köylüde kalması, üreticide kalmasının tek çaresi üreticinin kooperatifler aracılığıyla sanayici olmasıdır.
Önemli. Doğrudur efendim. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Belki vakit bile yetmedi. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Evet.
Ben bu arada bir şeyi daha net bir biçimde öğrendim. 12 Eylül'ün açtığı yaraları kesinlikle farkındaydım ama tarıma bu kadar zarar verdiğini sizin anlattığınız biçimiyle bilmiyordum. Benim de bilgim arttı. Teşekkür ediyorum efendim katkınız için.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, son 1-2 dakikamızda her zaman olduğu gibi bir şiirimiz var. Benim de küçük bir anmam var. Benim memleketim Beykozluyum ben, biliyorsunuz. Ahmet Mithat Efendi Beykoz'da özdeşleşmiş bir edebiyatçıdır. 28 Aralık'ta, yani 4 gün sonra ölümünün tam 100. yılı. Ölümünün 100. yılında oralarda anacaklar. Türk edebiyatının şöyle deniyor araştırmalarda, gerçek anlamda ilk popüler yazarı. Onlarca öykü, roman yazmış. Gazete konusunda da Türkiye'nin o zamanlarda en uzun süreli yayın organlarından birinde Tercümanı Hakikati kurmuş ve kendi ölümünden sonra dahi 9 sene yaşamış. 1878 yılında kurulmuş, 1921'e kadar Tercüman-ı Hakikat devam etmiş. Kendisine deniyor ki 40 beygir gücünde bir yazı makinesi. Gerçi süremiz doldu ama bir dakikaya almak zorundayım. Çünkü şiirimi okumadan geçemem. Bu kadar Mustafa Kemal'den bahsetmişken Cahit Külebi 20 Aralık 1917'de doğum tarihiymiş. Doğum tarihinde anmış olalım onu efendim. Mustafa Kemal şiirini yazmış Cahit Külebi. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çapası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan, Karadeniz'in halini bir görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar, İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar. Güzel demiş Cahit Külebi'yi sevgiyle, saygıyla anıyoruz, yad ediyoruz efendim. Efendim gelecek hafta yılbaşı olduğu için herhalde yılbaşı programı içinde bizim sohbetlerin yeri olmaz diye düşündük efendim. Bir hafta ara vereceğiz. Ondan sonraki hafta görüşmek üzere efendim. Sağlıkla, mutlulukla kalınız. Hoşça kalınız efendim.